Makâmât-ı Evliyâ kitabı. Yazan Akşemseddin Hazretleri, düzenleyen Doktor Necati Aksu. Evliya Makamları. altıncı bölüm Adem Aleyhisselam'ın makam ve mazharını izah eder. Adem Aleyhisselam arzın, yeryüzü mazharı idi. Arzın hepsinin toplandığı yerden yaratıldı. Eşyanın hepsinin güzidesi olduğundan dolayı da Hak Sübhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Allah Teala Adem'e bütün isimleri öğretti. İsimlerin hepsini tam bir şekilde bildi. Zira müsemmaya ad verilmiş adı olan, dahil olan her şeyin ismi evliyaya malumdur. Her ismin hakikati evliyaca bilinir. Hatta asla nazar edince bütün eşyanın hakikati olan Ruh-u Muhammedi'yi, Ruh-u Muhammedi'nin de hakikati olan Hakk'ı görür. Hak Teala eşyayı bir tabiatta terkip etmedi. Zira Adem'den başka hiçbir şeyde kabiliyet bulunmadı ki zata mazhar düşeydi. O sıfatlarının terkibine de mazhar düştüğünden kesreti insan, insanın çoğalması meydana geldi. Ruhi Muhammedi'den Adem'in sureti zahir oldu. Hakk'ın birliğini dünya halkına bildirdi. Kelam-ı kadiminde açıkladı. Hak, Teala'nın Adem'i dünyaya getirmesinden maksat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek varlığını miraç kılmak, bu dünyayı nuruyla tenvir etmekti. Bakara suresi otuz birinci ayet. yedinci bölüm. Cezbe ehlinin mekanlarını izah eder. Cezbe sahipleri öyle kimselerdir ki, fena makamına mürşitsiz varırlar. Hak'tan her şeyde feyz alırlar ve o anda hicapsız bulunurlar, zatı müşahede ederler. Aklın sınırları içine gelmezler. O makamda hayran, şaşkın ve kararsız olurlar. Levh-i mahfuza nazar ederler ve üzerinde bulunan yazıyı okurlar. Remizli olarak çeşitli sözler söylerler. Söyledikleri o sözlerde olmuş veya olacak durumdadır. Bu makamda olan meczupların remizli sözlerini, ne söylediklerini, aklın sınırları içinde bulunan kimseler anlamazlar. Çünkü bu makam öyle bir makamdır ki, meczuplar her nefeste bütün eşyanın ilmini bilirler. Evveli ve ahiri bulunmaz. Kendinden başka kimseden haz eylemezler, zevk vermezler. Zira gark oldukları öyle nihayetsiz bir deryadır ki, kenarı olmadığı gibi dibine de erişilmez. Şayet fena alemine de varırsa kendilerine safa gelir, ömürleri oldukça o makamda kalırlar. Bu sıfattaki velilerin irşadı riyazet ve mücahede, nefis terbiyesi ile değildir. Hatta irşatları nazarlarıdır. Ne zaman bir müridi irşad etmek isteseler, irşadı gerekse.
O müridin hakikatine nazar ederler. Hak, Teala'nın marifeti için meydana gelmiş ise bir nazarda onu makamlarına yetiştirirler. Eğer marifet için gelmiş değilse hiç iltifat etmezler. Ona itikadına göre himmet ederler ve istediği yerde bulunurlar. Böyle müride şekli mürid derler. İşte cezbe ehlinin makamı bu makamdır. sekizinci bölüm Tasarruf sahiplerinin makamlarını izah eder. sekizinci bölüm Tasarruf sahiplerinin makamını izah eder. Tasarruf sahipleri iki kısımdır. Birinci kısım zahiri tasarruf sahibidir. İkinci kısım batini tasarruf sahibidir. Zahiri tasarruf sahipleri padişahlardır, tasarruf ederler. Batini tasarruf sahipleri ise velidir ki batınen yani gizli tasarruf ederler. Alemin yedi iklimine hükmederler. Yedi yıldızlar bile bu yedi velinin hükmündedir. Her gün hizmetinde yüz sürerler. Aynı mayıp icabet ederler. Bu veliler bu yedi yıldız a hükmederler. Ne ilim sadır olursa, meydana gelirse, levh-i mahfuz üzerinde nakşolunur. Alemin kutbu buna nazar edip görür ve o yedi tasarruf sahibine bildirir. O gün, o saatte haktan ne emrolunursa tasarruf sahipleri bu yedi yıldız a hükmederler. Hakkın emrini yerine getirirler. Alemi nizamlı bir şekilde tutarlar. Hak Teâlâ'nın emri dışında külli ve cüz'i ilimlerden hiçbiriyle meşgul olmazlar. Bir çöpü diğer bir çöpün üstüne koymazlar. Hakkın emrinin haricinde cüz'i ve külli hiçbir amel, işle meşgul olmazlar. Daima alemin kutbuna nazar ederler. Alemin kutbu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek ruhi şeriflerine nazar eder. O ruhtan da zata nazar eder. Zira Resulullah'ın ruhu Zatullah ayine düşmüştür. Ayna olmuştur. Ondan başka şeyden müşahede edilmez. Levh-i mahfuz üzerine nakşolunan her ilim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhundan gelir, feyizlenir ve sürülür. Yine bu tasarruf sahipleri zaman zaman faniliğe varırlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhundan zata nazar ederler. Yine çabucak gelip biiznillah tasarruflarına yetişirler. dokuzuncu bölüm külli makamını izah eder. Bu makamda bulunan veliler daima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhi şeriflerine nazar ederler. O ruhtan zatı müşahede ederler. Gece gündüz bir an Cemalullah'dan uzak olmazlar. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin ehli didar, cemal diye buyurduğu bu makamdaki velilerdir.
Bunlar her ne kadar sureten diğer insanlar gibi ise de insanlar arasında gizli kullardırlar. Hak'tan başka kimse bilmez. Halk arasında gizli yürürler. Ehlullah onlara efrat derler. Eşyanın sıfatları onlara perde olmaz. Onlara yedi kat gök ve yedi kat gökte gizli bir şey yoktur. Dilerlerse göz yumup açmaya kadar şarka ve garba varırlar. İşte külli makamı budur. onuncu bölüm Maşuk makamını izah eder. Maşuk makamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhu şeriflerinin makamıdır. Çünkü yaratılmış olan on sekiz bin alem Ruhi Muhammedi'nin nuru aşkına var edilmiştir. Hatta Hak Teala Hazretleri bir hadisi kutsi'de "Ya Muhammed, sen olmasaydın bu cihanı asla yaratmazdım" buyurmuştur. Bundan anlaşılıyor ki bütün kainat Ruhi Muhammed'in aşkına yaratılmıştır. Bu on sekiz bin alem ve Ruhi Muhammed'i Hak Teala'nın mukaddes ve münezzeh zatına maşuk düşmüştür. Ruhlar topluluğundan enbiya ve evliyanın ruhu da Ruhi Muhammed'in nurundan var olmuştur. O ruhu görmeleri onlarca arz olunduğunda Hak Teala Miraç gecesi müyesser kıldı ve arzuları yerine geldi. Yine Ruhi Muhammedi'nin maşuk makamı olduğuna bir başka delilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine varit olan, gelen şu hadisi kutsidir. Ya Muhammed, ben eşyayı senin için, seni de benim için yarattım. Bundan da anlaşılıyor ki maşuk makamı Ruhi Muhammedi makamından başka bir şey değildir. Yine velayet derecesinde maşuk makamı olan bu makama kutbi aleminden başkası ayak basamaz. Mümkün dahi değildir. İşte maşuk makamı bu makamdır. on birinci bölüm sülük makamını izah eder. Evliya katında sülük dörttür. Birinci sülükta salik kendi varlığındaki ilmi bilir. Kendi varlığında ne kadar ilim var ise okur ve bilir. İkinci sülükta eşyanın hassalarının ilmini bilir. Her şeyin hassaları nelerdir, tabiatı nedir ve ne derde devadır bilir. Üçüncü sülükta feleklerin ilmini bilir, yedi yıldız nasıl seyreder, fiili nedir ve eserinden ne meydana gelir, onun ilmini bilir. O ilmin hazzından zaman zaman aşık olur, şadilikler eder, aklı almaz. O sülükuda tamam olursa daha ileriki makama ayak basar. Eğer meşrep sahibi değilse o makamda kalır. Zikr olunan bu makam İdris aleyhisselam makamıdır. Birçok veliler bu makamda kalmışlardır. Bundan öte bir berzah, geçit, makam yoktur.
Bu berzahı geçenler veli kudret sahibi olur. Bu makamdan geçmeyen kudret sahibi olamaz. Sadece müşahede ehli olur. Dördüncü sülükta salik, feleklerin ve eşyanın ilmini tamam edince arza nazar eder. Bir müddet orada hayran olarak kalır. Arşın azamet ve heybetinden velinin aklı o sırada yok olur. Kendi zahiri varlığını bilmez. Bu vaziyetteyken yerde mi gökte mi olduğunda şaşırır. Evliya katında makamı hayret bu makamdır. Ancak hayret tamam olunca Hakk'ın inayetiyle zenginlik bulur, bütün alemden gani olur. İhtiyaçsızlık hisseder, onlara nazar edip bakmaz. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin nefsini bilen Rabbini bilmiştir buyurduğu bu makamda meydana gelir. Evliyaullah nefsinin mahiyetinin ne olduğunu, varlığının nasıl bir şey olduğunu o zaman bilir. Bu makamda çok kimseler mahvolur. Hayasından varlık elbisesini çıkarıp şehit olur. Şüheda makamına erişir. Varlık elbisesini bıraktığına iki vecih vardır. Biri ömrünün ancak o kadar olmasıdır. Diğeri de zatı tecelli ettiğinde takat getiremeyerek mahvolmasıdır. İkisi de doğru sözdür. Dünyaya gelmekten kendi muradı o gün içindir. Fazla olsa kendi zevki hazzı da fazla olurdu. Olmayınca o da Hakk'ın dergahına vasıl oldu. Hesapsız ve azapsız olarak şüheda makamını buldu. on ikinci bölüm aşk makamını izah eder. Aşk makamı öyle bir makamdır ki, Evliyaullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek nuruna nazar ederler, aşık olurlar. Aşkın istila ve galebesinden hata sözler söylerler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhunu görürler. Evliyaullah'ın zülfü hal dedikleri budur. Ruhu Muhammedi'yi o hüsünle, güzellikle görürler. Eğer bu dünya halkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhundan bir lem'a, parıltı görecek olsalardı, Ehlullah'ın haricinde hepsi helak olurdu. Bu makamda bazı evliya vardır ki, zahir surette hüsne, cemale, müteallik, bağlı olurdu. Riyasız hakiki aşk dedikleri budur. Her an o surette nazar eder, müşahede eder. Aşkın galebesinden Nur-u Muhammedi ile ünsiyet kurar, senli benli olur. Zira ona Ruhu Muhammed'inin eserinin bulunduğu Nuru Muhammedi den bir şey zahir olur.
Her ne kadar suret sahibi mahbub, sevgili ise de kendi suretinde kemal zahir olduğunu bilmez. Fakat müteallik, ait bağlı olan veli buna mazhar olduğunu bilir. Aşkbazlık, aşıklık edip naz ve niyazda bulunur. Ancak Evliyaullah'tan bazıları da vardır ki zahir hüsne, güzelliğe nazar etmezler. Daima o mübarek ruha nazar ederler. Hayran olurlar. Çünkü Evliyaullah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna aşık olmaları gerekir ki Hakk'ın inayeti erişip cemal-e müşahit olanlar. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu Cemalullah ayine düşmüştür. Ondan başka bir şeyden müşahede edilmez. Evliyanın bu makamda çok durmalarına sebep de budur. Baksana, dünya sevgililerinin aşkından aşık olanlar Mecnun gibi Ferhat gibi meşhurdurlar. Her ne kadar bunun gibi güzelliğe karşı hayran olmak, bedii, beğenilen değilse de Evliyaullah o makamda kalmışlardır. Onlardan her birine de cemal ehli derler. Sadece Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna nazar ederler. Onun için buna aşk makamı derler. Zira Evliyaullah bu makamla aşkın galebesinden kendilerini helak ederler. Yahut parlak sözler söylerler. Mansur'un hakkı olmayan ve şeriat-ı Muhammediye'ye münasip bulunmayan sözleri gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhundan edep etmezler. Böyle hallerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu bir defada hakikat kılıcı ile helak eder. Şüheda mertebelerini bulurlar.